Evet, bugün 29 Nisan 2021 Türkiye bu pandemi dönemindeki en büyük kısıtlamayla tanışacak. İşte birkaç saat sonra bütün ülkede kısıtlama olacak. Tabii burada ben özellikle bazı hususlara dikkat çekmek istiyorum. Pandemide bazı sektörler olağanüstü para kazanırken, onlar için bir fırsat olurken bazı sektörler için de maalesef pandemi tam bir yıkım oldu. İşte hepimizin malumu burada en çok lokantalar, kıraathaneler, yani kahvehane dediğimiz yerler, işte kırtasiyeciler, kantinciler, buna bağlı servisçiler falan kapandığı için bu meslek grupları en çok burada bir sıkıntı oldu. Tabii ki hemen hemen belki her sektörü etkilemiştir bu anlamda, bu kapsamda ama bazı sektörlerde yürüme varken bazı sektörlerde bu oldu. Şimdi kısıtlama baktığımız zaman 17 Mayıs'a kadar devam edecek ama işin ucu öyle değil. İşte cumartesi pazarları çıkarsanız, bunun yanı sıra işte bayram tatillerini falan çıkarsanız aşağı yukarı 7-8 günlük bir iş günü olarak kısıtlama olacak. Diğerleri zaten hafta sonu ve bayram tatili olarak geçirilecek. Bunları anlatırken dikkat çekmek istediğim hususları özellikle söylemek istedim. Çünkü bazı noktalarda bu pandemi sürecinde gerçekten adaletsizlikler var. İnsanın aklına mantığına yatmayan bazı uygulamalar var. Devlet de tabii ilk defa böyle bir pandemiyle karşılaşıyor. Tüm diğer dünya ülkeleri gibi. Bu anlamda bazı hatalar, yanlışlar olacaktır. Sonra düzeltme yoluna gidecektir ama ya bazı mantıksız şeyleri hiç anlamak mümkün değil. Mesela şimdi İstanbul'dan bir fotoğraf vereceğim size. Dün bu fotoğraf. Bir tramvaydan çektiğim fotoğraf bu. Şimdi normal şekli aslında şu olması lazım. Bakın ekrana veriyorum. Burada 3-4 metrekareye normalde 5 kişi düşmesi lazım. Ama ayaklara baktığınız zaman aslında kaç kişi düşmüş göreceksiniz. Ve müthiş bir insan kalabalığı. Yani öyle bir şey ki şimdi lokantayı kapatıyorsunuz. İşte bir tane masa var böyle. Bir çaprazında bir kişi oturuyor, bir kişi oturuyor. İşte 2,5 metre, bazıları metreli ölçüler böyle. 60 santim sen böyle gel, 80 santim sen böyle git. Vay gitmedin 3000 lira ceza. Ya onu yapmadın 5000 lira ceza. Ya abi bu metrobüslerde, metrolarda, tramvaylarda, trenlerde özellikle İstanbul'u baz alarak söylüyorum. Diğer illerde bu kadar yoğun bir metro, metrobüs hatları var mı bilmiyorum ama İstanbul, Ankara, İzmir ilk akla gelenler değil mi? İşte Bursa'da falan da var. O da büyük şehirlerden bir tanesi Türkiye'de. 29-30 tane falan büyük şehir var ama mesela Balıkesir ben bu anlamda büyük şehir değil. Böyle Büyük anlamda büyük şehir. Gerçekten büyük şehir olan yerlerden bahsediyorum. Ya insanlar şu mesafede nedir bu? 25-30 santim. 25-30 santimde göz göze geliyorsun. Yani o senin üzerine soluyor, sen onun üzerine soluyorsun falan. Gözler karşılıklı. Kimi burnunda bırakmış, kimisi hiç takmamış, şu çenenin altına bırakmış maskesini falan filan. Ya abi bunlar böyleyse bak bir gün değil, bir saat değil, bir hafta değil, bir ay değil. Pandemi başladığından beri tablo bu. Düşünebiliyor musunuz? Yani her gün bu metroda, metrobüslerde, tramvaylarda binlerce, milyonlarca insan geliyor gidiyor, geliyor gidiyor. Bu 25-30 santimden temas. Sonra o tutacaklardan tutmalar, ellere dokunmalar, o dokunduklarına para almalar, para vermeler, birbirlerine değmeler, temas etmeler falan filan. Abi ya bunları engellemedikten sonra, bu işi kapatmadıktan sonra çaycıyı, çorbacıyı, kıraathaneyi bilmem niye kapatıyorsun abi ya? Ya bulaş burada işte. Ya bulaş burada. Şimdi dün İstanbul'da bu tabloyu görünce ben çaktırmadan işte fotoğraf da aldım. Ya bunları kullanayım burada bu şekilde diye. Ya abi şimdi sen buna çare bulursan pandemiye çare bulursun. Buna çare bulamazsan Türkiye'yi kapatırsın. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bu insanlar, yani İstanbul'dan aldığım bu görüntülerden hareketle söylüyorum. İstanbul'daki bu kalabalık, bu milyonlar şu anda akın akın göç eder gibi memleketlerine gidiyorlar. Bu tercih edilen illerden bir tanesi Balıkesir. Mesela şimdi Edremit, Akçay, Altınoluk, efendime söyleyeyim Ayvalık, Gömeç. Hep bu tatil beldeleri. Adamların yazlıkları var burada. Şimdi sen 17, 18 gün falan kapattın Türkiye'yi. Tamam işte. Dedi ki ya kardeşim zaten hafta sonları tatiller matiller baktığın zaman en fazla bir 10 gün, bir hafta 10 gün dükkanımı açmamış oluyor. Ve zaten açmıyorum. Az az iş yapıyorum. Kapattı gitti geldi memleketine. Yazlığına. Şimdi bu Balıkesir tarafı böyle Muğla, Milas, Bodrum, aşağıya doğru in işte Kaş'tır, Fethiye'dir, Antalya'dır bilmem ne. Onun dışında buradan gitti adam Trabzon'a, Ağrı'ya, Urfa'ya, Konya'ya, Malatya'ya. Ya abi kavimler göçü gibi şuradaki milyonlar aldı böyle Türkiye'ye doğru aktı. Güya biz kapattık ya. Ya kapatmadık. Yaydık her tarafa. İşte artık burada Hint mutantı mı alıyorsun? İngiliz bilmem nesi mi alıyorsun? Çin'den gelen farklı bir şey mi alıyorsun? Abi yayıldı ya, gidiyor. Bunu düşündüğün zaman diyorsun ki ya böyle bir mantık yok ki. Böyle bir mantık yok ya. Aslında yapılması gereken şu: Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa gibi 3-4 tane büyük şehri kapatacaksın. Metro, metrobüs, tramvay, ıvır zıvır kapatacaksın. Edeceksin ki o zaman işe nasıl ulaşacak? Tamam işte kapat orayı. Kapat orayı. Bitsin abi bu iş ya. Şimdi oralar kapanmadı.
Bütün Türkiye kapandı. Esnaf dertli. Yani bugün yazmışlar internette, diyor ki yani neresi kapalı neresi açık düşünme kardeşim diyor. Para ödenecek her yer açık, para kazanacağın her yer kapalı. Yani gerçekten doğru. Şimdi devletimize de bakıyorum, elinden geleni yapıyor. İşte Almanya'la kıyaslıyorlar, Amerika'la kıyaslıyorlar. Ya Almanya dediğin zaman senin ekonominin 4-5 katı büyük bir ülkeden bahsediyorsun. Yani ne güzel, Almanya'la kıyaslamak güzel bir şey de. Ya adamın ekonomisi senden en az 5 kat güçlü. Verdiği yardımda 5 kat fazla. Yani sen 1000 lira veriyorsun, adam 5000 lira verebiliyor. Böyle düşün bunu. Amerika'la kıyaslıyorsun. Belki 20 kat güçlü senden. Yani sen 1 veriyorsun, orada 20 veriyor adam. Böyle polemiklere giriyor insanlar. İşte Almanya onu verdi, Kanada şunu yaptı, Japonya bunu verdi, Türkiye niye yapmıyor? Ya düne kadar Türkiye'de kasa boş diyorduk. İşte aç bakalım SMS'leri, 10 lira yardım ediyordum. Böyle bir ekonomiden bahsediyorsun. Şimdi böyle bir ekonomiden para bekliyorum diyorsun. Yani her şey bu bence pandeminin sürecin iyi yönetilmemesinden kaynaklanıyor. Keşke iyi yönetilseydi, mantıklı işler yapılsaydı. İşte geçenlerde yazdım ben, papyonlu birim kurulu üyeleri geliyor, onu tavsiye ediyor, bunu tavsiye ediyor. Bu televizyondan geziyorlar, anlatıyorlar işte onu yapmayın, şunu yapmayın, ay beliniz kırılır, böyle olur falan. Ya abi onlara konuşmak çok kolay. Onlar hep işin bilimsel tarafından bakıyorlar. Tamam abi, insansal taraf ne taraf? Yani insansal tarafta ne diyoruz abi? Ya pandemi işte adamı öldürür. Abi ekonomik darboğaza giren esnaf da ölür ya. Ya düşünebiliyor musunuz? Şimdi bir evde işte kirayı ödeyemiyor. Algısını vergisini ödeyemedi. Kartlarını ödeyemedi. Şunu yapamadı. Bak sorumsuz harcamalar var bu ülkede. Kabul ediyorum ben bunu. İşte kartı veriyor, alıyor gidiyor sanki kendi parasıymış gibi. Sonra ödeyemiyor. Bunlara kabul, eyvallah. Ama ya bir şekilde sen bu ticaretin durmasına sebep oluyorsun yaptığın bu uygulamalarla. Sonra başlıyor sosyal, toplumsal bu tür patlamalar, infialler, işte o kendini astı, bu kendini öldürdü falan filan. Bir sürü sebep birbirine bağlanıyor. Pat, pandemi, işte bu yanlış uygulama yaptın diyor. Fatura buraya doğru kesiliyor. Abi şimdi profesör o papyonu takan abi bir esnaf empatisini yapamıyor kafasında. Bir yerden bakıyor, diyor ki kapatın abi diyor. 14 yetmez diyor. Geçen biri çıktı televizyona. 18 yetmez diyor. Bunun 28 olması lazım diyor. Ya 38 gün kapat. Yani adam buradan bakıyor olaya. Çünkü o bilimsel olarak bakıyor. Yani ben ticaret, alışveriş anlamam kardeşim diyor. Bu iş böyle olur diyor. Bu buradan bakıyor. Ama biz bir yerden bakamayız olaya. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla şimdi işte tabloyu gördünüz. İstanbul'da bu tablo. İstanbul'da böyle bir tablo varken sen gelip köfteciyi, çorbacıyı kapatırsan sonuç alacağım diye uğraşırsın, alamazsın. Çünkü İstanbul demek Türkiye'nin 1/4 demek. Hareketli bir yer. Orada o virüsü alıyor, veriyor, yayıyor falan filan. Orada hop memleket, memleket, memleket Türkiye'ye yayılıyor. Ondan sonra da işte Türkiye kırmızıya döndü, yeşile döndü falan filan. Şimdi uygulamalardan bir tanesini daha söyleyeyim. HES kodu olmadan işte şuraya giremezsin, bunu yapamazsın. Ya gidiyorsun adama.
Lütfen HES kodunuzu söylüyorsun. A5, C4 bilmem kaç bilmem kaç. Bakıyor adam. Tamam buyurun diyor. Ya abi kim gelen kim? Yani ben bir HES kodu ezberlerim, sana söylerim. Aslında o Mehmet'tir. Sen bakıyorsun Mehmet, Mehmet benim. Hadi geç içeri. Ya HES kodu ya gerçekten saçma. Ya lütfen bu yetkililer bunları görüyorlar, yaşıyorlar, biliyorlar yani bunu. Ya HES kodu olmazsa markete giremezsin. İyi girmeyeyim. Ama verdiğim HES kodunun ben miyim, başkası mı, doğru mu değil mi? Nereden biliyoruz? Bilmiyoruz. Arkada bir kuyruk. Millet burnundan soruyor HES kodu. Söyle abi. Al abi buradan bak abi telefonu. Aldım amcamın telefonunu aldım. Al bak abi. Vız, tam yeşil. Geç abi. Ya saçma, kandırmacılık. Ve insanın içini acıtan en büyük şey de tüm bu uygulamalar yapılırken gerek kısıtlamalar, gerek denetimler, gerekse doğru mantıklı teşhislerin konulup uygulanamaması ve bunun sosyal medyada günlerce dönmesi bazı insanlar için bu pandemi süreci gerçekten hafif atlatıyor. Dediğim gibi o sektörler etkilenmiyor. Veya kendisine öz kaynakları koruyabilecek bir durumda adamcağız. Yani sessizce bu süreci takip ediyor, izliyor, büyüyor. Kimisi bunu kaşımaktan hoşlanıyor. Adam zaten muhalefet. Bunu kaşıyacak işi bu yani. Burada artık senin yaptığın bu yanlış donelerle dolu hareketlerden bunu kaşıya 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 toplumda bir infiale yol açacak sonuçlar çıkartıyor. Diğer taraftan yani gerçekten bu ülkede işte demin saydığım bazı sektör kollar gerçekten çok etkilen. Yani düşünsenize abi ya kapalısın ya. Kapalısın yani bir şey üretemiyorsun, bir şey alamıyorsun. İşte evine ekmek götüremiyorsun. Yani düşünsene şimdi karı kocayla kavga eder. Ayrılıklara sebep olur ya. Bir evde eğer ekonomi bozuksa, tencere kaynamıyorsa olay bitmiştir abi. Sen bırak bu şeyi, Covid-19'u, kanser olsan çare değil. Yani o anda yaşadığın duygular seni yoğunlukla yönetiyor. Dolayısıyla ekonomi çok önemli. Her ne kadar pandemi önemli olsa da. O yüzden burada devletimizin adil uygulamalar yapmasına fayda var. İşte hep kongreler söylendi. Doğru, haklı. İşte bu kongrelerin yapılması falan göz göre göre saçma sapan bir uygulama gibi geldi. Adamlar işte tedbir almışlar falan filan yapmışlar ama kongreler yapıldı abi. Yani gözün içine soka soka yaptım bunu. Sırf bunu AK Parti için söyleyemem. İYİ Parti de yaptı, o da rozet töreni yaptı. CHP de yaptı, o da işte ziyaret programı yaptı. Şu yaptı, bu yaptı. Yani sonuç itibariyle baktığımız zaman tüm siyasi partiler bunu yapsa da en büyük kütle göze gelen AK Parti'nin yaptığı kongreler oldu. Yani bir Ankara'da kongre yapıyorsun, genel kongre yapıyorsun. İşte 2000 küsür kişinin gelmesi lazım. Ya oraya 30 bin kişiyi doldurmanın anlamı ne? Yani 2000 kişi zaten sana oy verecek. İşte belediye başkanları, il başkanları, ilçe başkanları, il belediye başkanları falan. Topla, yap kongreni, yap konuşmanı, televizyonlar veriyor. Bu iş bitsin. Hayır. Yani o taraftar gibi tribünlere yığmak, Ya bilmiyorum işte bu tür şeyler kamuoyunda hiç karşılık bulmuyor olumlu olarak ve olumsuzluklarla dönüş yapıyor. Buradan baktığımızda bu iktidarın bence pandemi döneminde yaptığı birçok uygulamada hata ve sıkıntı var. Dileriz artık bu son kapanma olur ve 17 Mayıs'tan sonra hem ülkemiz, özellikle ülkemiz dönsün de sonra da dünyamız normale döner diye düşünüyorum ve bekliyorum.